Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar, Ders izleyine hoş geldiniz. Bugün doğal sayılar konusunu işliyoruz. Onar onar 100'e kadar sayalım. Hazırsak başlıyoruz. Birlikte sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Evet, şimdi sıra sizde. 40, 50, 60, 70. Devamını aşağıda yorumlar kısmına yazalım. Evet çocuklar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.